Ey kızan. Şş, bak be. Bak buraya. Ey bak sana ne aldım be, gel buraya.
Bu zaten ay.
Ne saatisi be, gerçek be. Gel Nike aldım, bak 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 Nike. Ne çıkıyor? Hıyar değil be valla.
Bok da çıkabilir yani.
Abi beğenmedin mi? Burada kimler varmış?
Oo.
Ablam.
Kızan aşireti
Ünlü
Vay, Kızan
başkanı.
TikToker.
aşireti.
Ünlü TikToker.
Sen, sen benden daha ünlüsün.
Kızan aşiretinin başkanı.
<laughs> Aşiret.
Aşiret sensin be. Hey.
Şehrin başkanı.
Aşiret kral bu.
Kral o.
Evet arkadaşlar, Kızan Reis aşiretini aşağı bırakıyorum.
Abone oldu, bilgisayar kapandı.
Ben, ben kapat. Eh ne yapıyorsun be?
Ha, abi Egemen ne yapıyorsun be? Ey bak sen ne aldın bak, gerçek.
İyi sen ne yapıyorsun? Eh onlar bana uyacak mı?
Abi otuz yedi, otuz dokuz numara. Şu anda arkadaşlar İpsala'dayım ve şöyle göstereyim. Bilenler biliyordur herhalde İpsala'yı. Ee, yağmur altında, çamur altında ablam arabada beni bekliyor. <laughs> Hemen ben kaçıp gideyim. Evet, İpsala'ya her yere sevgiler, selamlar. Ah, köpek kaçıp gidiyor. Hızlı gidiyor be. Arkadaşlar şu anda biz Malkara'dayız. Evet, şu anda Malkara'dayız ve Malkaralı olanlar özellikle yorumda kendini belli edebilir mi arkadaşlar? Trakyalı olanlar da belli etsin. Herkes bir belli etsin kendini. Evet, Malkara. Ya geldik. Ablam bana bir ziyafetler böyle hazırlamış, yani bir siparişler. Abla çok teşekkür ederim. Yani e, bana köfte ısmarladığın için <laughs> senden yemek beleş olarak çok güzel. E, abla işte kıyamıyor hiçbir şekilde. Abla bu ne be?
Buna biniyorsun, yemek siparişi veriyorsun, ondan sonra havada yemeğini yiyorsun, tekrar aşağı iniyorsun.
Ah. Vay, Tekirdağ'a girerken arkadaşlar bak uçağı almışlar. İçine restoran yapmışlar. Şu an ama pandemiden dolayı kapalı. Gidip yemek yiyorsunuz onun içinde.